Şunu yükleyelim. Şunu da alalım. Abisini çok eğleneceğiz var ya, çok eğleneceğiz. Şu aşağıda gölbet var ya abisinin. Orada var ya sörf yapacağız. Bak görüyorsun değil mi? Çizimini bile yaptım. Hayalim ya. Bu gölette sörf yapmak.
Tamam abi sen nasıl dedin?
İsmail abisinin. La oğlum sığır mısın ya? Yavaş sürsene şunu ya. Allah Allah. Karışa kaldım gene ortalığa ya.
Hüseyin abi o yıkayamam sana. Abi var mı bir şeyin? Özür dilerim abi. Abi biraz dikkat et sen de ya. Ben bir deli şoförün ya.
Abisinin şimdi deliliğine meliliğine başlarım vallahi bak. Keyfimi kaçırma bak, güzelce yapam şunu.
Abi dediğin gölbete de geldik. Ha sen tak abi bunu. Abi ben de heyecanlandım şimdi ya. Dur ben de geliyorum dur.
Tamam abisin gel beni takip et. Hey yavrum sen bu abine takılırsan da neler yaşarsın neler. Hey yavrum hey.
Tamam abi geliyorum. Hüseyin abi iyi misin?
La oğlum mal mal bakma kaldı lan. Lan bu hayattaki şansın var ya. Oğlum batıyorum batıyorum la. Oğlum bir gün sörf yapayım dedim baya. Gölbet kurumuş ya. Böyle bir şey olamaz oğlum, batıyorsun lan, bir şey bul sığır. Anam tansiyonum çıkıyor. Kalbim. Nefesim çıkmıyor. Hık diye gideceksin. İsmail çabuk kurtar beni. Çabuk. Sığır sığır bakıyorsun oradan. Çek çabuk.
Abi çekiyorum. Hüseyin abi sen merak etme. Çok ağırmışsın abi, günahın ne çok la. Hüseyin abi siliyorsun siliyorsun. Karabatak kuşu gibi çıktın abi. Abi neredesin göremiyorsun. <laughs> Güzel şakaydı.
İsmail bakma abisinin konuşamıyor zaten. Çabuk yıka mıka bir şey yap lan. Gözümü bir aç bir göreyim. Kör kör iş yaptırıyorsun adama.
Hüseyin abi sen beddua mı aldın ya? Burnun boktan kurtulmasın mı dediler. <laughs> Ananın bedduasını süt gelelim işte. Kesin babandan aldın abi. <laughs> Çekin de yıkayın bari.
İsmail şu gerizekalı esprilerini başka zamana bırak. Dök suyu. Ha? Nefesim çıksın bir. Yıka çabuk, vallahi vurunca donuna sıydıırım bak. Nereye gidiyorsun lan, dolandın gene. Sığır gel buraya oğlum, nereye gidiyorsun lan? Ne demiş de kendi işini kendin gör. Dur şuraları bir güzelce ovalayayım, bir sürteleyim de çıkarayım. Ne biçim oldum la, şuna bak la. Allah Allah, zırh çorağımış la ura.
Dur şuradan iki erkek alayım da. Madem sörf yapacağız güzelce göleti dolduram.
Ha geldi. Ne bok yemeye geldin ha? Beni öyle bıraktın da geri zekalı.
Hüseyin abi bak bağırıp durma, senin burada hayallerini gerçekleştirmeye uğraşıyorum ya. Doldur Hüseyin abi. Heh, taşıyacağız abi.
İyi hadi gene bir şey demiyorsun, gururlandım ya. Biraz unuttum gibi. <laughs> Güzelce dolduracağız la. Sörf yapacağız. Havalar da kurak gidiyor. Bir yağmur falan yağmıyor ki şurada olsa. Ya kuyu bitiyorsa ne yapacağız? İsmail abisinin bir deyve bana. Yoruldum la, terledim la. La hanım böyle olmaz. Taşıma suyuna değirmen dönmez. Bizim başımıza benim gibi akıllı adam lazım. Dur benim aklıma bir şey geldi.
Akıllıyım dedi, çorağa dalıverdi. <laughs>